LinkedIn. Hepimizin bildiği, hatta belki de her gün şöyle bir göz attığı o platform. Profesyonel dünyanın sosyal ağı. Peki ama neden bazen sayfayı aşağı kaydırırken kendimizi bu kadar tuhaf, yapay ve evet, cringe hissetmekten alıkoyamıyoruz? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim.
İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Bu alıntı LinkedIn ana sayfanızda her an karşınıza çıkabilecek binlerce gönderiden sadece bir tanesi. Bir an durup düşünelim. Birileri bunu ciddiye alıp yazdı ve profesyonel bir tavsiye olarak binlerce kişiye sundu. Bu platformdaki o garip havanın aslında mükemmel bir özeti gibi.
Ve bu da bizi bugünkü temel sorumuza getiriyor. Bu komik örnek bir yana, işin kökeninde ne var? Yani aslında dijital bir özgeçmiş ve iş bulma platformu olması gereken bir yer nasıl oldu da bu acayip performans sanatının ana sahnesine dönüştü?
Sebepleri anlamadan önce gelin önce kanıtlara şöyle bir bakalım. Şimdi LinkedIn'in o kendine has tuhaflığını sergileyen unutulmaz bazı gönderi türlerine hızlıca göz atacağız. Hazırsanız başlayalım.
İlk örneğimiz performansa dayalı duyarlılığın zirvesi. Bir yandan ne kadar zor bir karar aldığını gösteriyor, bir yandan da kendini bu hikayenin kahramanı olarak konumlandırıyor. Tam bir klasik vaka.
Ve tabii ki o meşhur "çocuğun şöyle dedi" hikayeleri. Bu gönderilerdeki çocuklar hiçbir zaman normal çocuklar gibi davranmıyor. Nedense hepsi birer finans dehası ya da gelecek vadeden birer kurumsal stratejist. İnanması gerçekten güç ama bir o kadar da popüler.
Bazen işin içine mizah da karışıyor. Ama tırnak içinde mizah diyorum çünkü bu kimsenin gülmediği, sadece ortamda garip bir sessizliğe yol açan türden bir mizah. Bu gönderinin tuhaflığı zaten her şeyi anlatıyor.
Ve geldik toksik pozitifliğin şaheserlerinden birine. Milyonlarca insanın hayatının en zor dönemlerinden birini yaşadığı sırada paylaşılan bu gönderi, platformdaki gerçeklikten kopukluğun adeta bir simgesi haline gelmişti. Gördüğümüz bu hızlı tur aslında birkaç ana kategoriye ayrılıyor. Sanki mütevazıymış gibi yapılan ama aslında bariz bir övünme olan paylaşımlar. Kişisel trajedilerden çıkarılan zorlama iş dersleri. O uydurma çocuk hikayeleri. Gerçek hayattan tamamen kopuk tavsiyeler ve tabii komik olmaya çalışırken durumu daha da garipleştiren markalar.
Peki bu içeriği üretenler kim? Onların da belirli kalıpları var. Sürekli başarısızlıkları öven 22 yaşındaki CEO'lar. Kimse sormadan mülakat tavsiyesi veren yöneticiler. Her anını paylaşanlar ve sadece bu yazarak motivasyon görsellerini yeniden paylaşanlar. Hangileri size daha tanıdık geldi?
Tamam, ne olduğunu gördük. Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Neden? Bütün bu yapaylığın kaynağı ne? Cevap aslında sandığımızdan çok daha tanıdık bir yerde, her gün içinde yaşadığımız kurumsal dünyanın ta kendisinde.
Şöyle bir düşünelim. Ofisteki siz ile arkadaşlarınızlayken ki siz aynı kişi misiniz? Çoğumuz için cevap hayır, değil mi? Ofiste profesyonel bir maske takarız. Jargon kullanırız, her an değerlendiriliyormuş gibi davranırız, bir performans sergileriz. Arkadaşlarımızlayken ise rahatızdır, kendimiz oluruz. İşte temel teori de tam olarak burada başlıyor.
İşte bütün meselenin özü bu. LinkedIn'deki tuhaflık aslında kurumsal hayatın tuhaflığının dijital bir yansıması. İnsanlar LinkedIn'de ofiste nasıl davranıyorlarsa öyle davranıyorlar. Sürekli bir performans halindeler. Çünkü iş hayatı bize ne öğretiyor? Sürekli kişisel markanı parlat, patronun duymak isteyeceği şeyleri söyle. Hassasiyet göstermek bile stratejik olmalı. İşte LinkedIn bu yazılı olmayan kuralların herkese açık bir sahnede oynandığı bir yer.
Ama durun, olay sadece kurumsal kültürle bitmiyor. Bu yapaylığı alıp büyüten, hatta bir kural haline getiren çok daha güçlü bir sistem var işin içinde. Platformun kendi mekaniği, yani algoritması. LinkedIn algoritması tam da bu tür performansa dayalı, ilham verici ve genellikle yöneticiler tarafından paylaşılan içeriklere bayılıyor. Yüksek etkileşim alan bu gönderileri de ödüllendirip daha fazla kişiye gösteriyor. Bu durum neye yol açıyor? Yöneticilerin sesinin daha çok duyulduğu, çalışanların gerçeklerinin ise geri planda kaldığı bir yankı odasına.
Bakın şu grafik, liderlerin LinkedIn'de anlattığı dünyayla çalışanların gerçekliği arasındaki uçurumu o kadar net gösteriyor ki, yöneticilerin neredeyse tamamı ofise dönülmesini isterken, çalışanların çok büyük bir kısmı evde daha verimli olduğunu söylüyor. Peki algoritma genellikle kimin sesini yükseltiyor dersiniz? İlk grubun.
Ve işte bu da bizim meşhur yapaylık döngüsüne getiriyor. Bakın nasıl işliyor. Bir lider gerçeklikten kopuk bir paylaşım yapıyor. Çalışanlar görünür olmak, takdir edilmek için bu paylaşımla etkileşime giriyor. Algoritma bu yoğun etkileşimi görüp, "Ha, bu önemli bir şey galiba" diyor ve gönderiyi daha da fazla kişiye gösteriyor. Sonuç, liderin sesi ve bakış açısı daha da güçleniyor ve bu döngü kendini sürekli tekrar ediyor.
Peki tüm bu yapaylığa, bu tuhaflığa rağmen milyonlarca profesyonel neden hala LinkedIn kullanıyor? Çünkü platform bütün bu garipliklerin arkasında çok gerçek bir güce ve somut bir değere sahip. İşte bu da bizi profesyonelin paradoksuna getiriyor.
Bu paradoksu anlamak için önce platformun kendi dilini çözmek lazım. Mesela alçak gönüllü böbürlenme, bu ödülü almaktan onur duydum gibi ifadeler aslında bariz bir övünmeyi mütevazı bir paketle sunma sanatıdır. Yani platformun kendine has, yazılı olmayan kuralları ve bir dili var.
Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu gerçek bir hikaye. Bir kişi LinkedIn üzerinden hiç tanımadığı bir CEO'dan gelen bir mesaj sayesinde 100 bin doların üzerinde bir sözleşme imzaladı. İşte bu platformun o yapaylığının ötesindeki reddedilemez gücü.
Sonuç olarak temel ikilemimiz bu. LinkedIn, özünde bir sosyal ağdan çok daha fazlası. Bir iş aracı.
O yapay akışın ve tuhaf gönderilerin arkasında insanları birbirine bağlayan, kariyerleri şekillendiren ve gerçek iş fırsatları yaratan güçlü bir motor çalışıyor. Ve bazen bu fırsatlara ulaşmak için o yapaylığa biraz katlanmak gerekiyor. Analizimizin sonunda bu soruyla baş başa kalıyoruz. Artık LinkedIn'in neden böyle olduğunu, kurumsal kültürden ve algoritmadan nasıl beslendiğini biliyoruz. Peki bu bilgiyle ne yapacağız? Bu oyunu kurallarına göre oynayıp fırsatları mı kovalayacağız, yoksa bu kültürü değiştirmek için kendi otantik sesimizi mi bulmaya çalışacağız? Seçim sizin.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.